bin dokuz yüz doksan altı yılında TÜBİTAK'a bağlı bir enstitü olarak kurulan Ulusal Akademik Ağ ve Bilgi Merkezi'ne Düzce'den bir akademisyen atandı. Ülkemizdeki tüm akademik kurumları birbirine ve küresel araştırma ağlarına bağlayan Ulusal Akademik Ağ altyapısını işletmekte ve bu ağ üzerinde yeni ağ servisleri sunarak bir yandan ağ için araştırma geliştirme yapmakta, diğer yandan araştırmacıların ağı Ar-Ge yapmak için kullanmalarını sağlamakta olan Ulusal Akademik Ağ ve Bilgi Merkezi, ulusal hizmet anlayışı çerçevesinde eğitim ve araştırma ağ altyapısının yüksek hızlı yurt içi ve yurt dışı bağlantıları üzerinden sunduğu hizmetlerle misyonu doğrultusunda ülkemizdeki eğitim ve araştırma kapasitesini artırmak ve bilgi hizmetlerini ulusal ölçekte yaygınlaştırmak amacıyla günün koşullarına uygun olarak geliştirmeyi hedefliyor. Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Faruk Özlü'nün TÜBİTAK ve bağlı kurumlar ile Düzce Üniversitesi'nin iyi bir iletişim içinde olması için Doçent Doktor Recep Özmerdivenli'yi Ulusal Akademik Ağ ve Bilgi Merkezi Yönetim Kurulu üyeliği görevine atadığı öğrenildi.